Tofaş'la, Tofaş Otomotiv Sanayi ile devam ediyoruz. Burada bir flama görüyorum ben. Hemen işaretliyorum. Mıknatısımı C T L basıp kullanıyorum. Uzatıyorum temas noktalarına ve alttan destek noktalarına. Hemen diyorum ki ben buraya gelip altı kapanışlar stop diyebiliyorum. Hemen buraya tabii ki e, görünür bir renk seçip şöyle yapıyorum. Ve burada bizi ilgilendiren kısım özellikle şuradaki yatay direnç noktasını belirlemek bizim işimize yarayacaktır. Bu da seksen iki elli beş seviyesini işaret ediyor. Şayet işler ileri, yani istediğimiz gibi giderse, bu flama yukarı kırılırsa ilk olarak flamanın, yani bu oluşan üçgenin derinliğini alıp böyle bir teorik belirlemede kullanıyorum ve bu hedef fiyatı kendime bir rehber olarak hazırlıyorum. Peki ya istediğimiz gibi gitmezse? İstediğimiz gibi gitmezse öncelikle böyleki pozisyonlara kırılım şartı gözlemlemek isteriz. Daha sonrasında oluşabilecek pullback hareketleri, retest hareketleri ve daha sonrasında yukarı yönlü hareketler ararız ve yukarı yönlü ivmeyi takip ederiz. Eğer oluşmazsa, oluşmazsa tekrar bu düşen trendin altına sarkarsa stop olabiliriz ya da daha alt noktadan stopumuzu belirleyebiliriz. Herkese iyi hafta sonları, iyi